Evet çocuklar, videomuza hoş geldiniz. 7'şer 7'şer 70'e kadar ritmik sayma videosuyla karşınızdayız. Yeşil balonlarımızla başlayalım. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Evet çocuklar, tekrar edelim. 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70. Evet çocuklar, videomuzu tekrar tekrar izleyerek 7'leri öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.